Bazı menenjit hastalıklarına karşı, bazı zatürre mikroplarına karşı, hepatit A ve B virüslerine karşı, çocuk felcine karşı, kızamık, kaba kulak ve kızamıkçık hastalıklarına karşı aşılar bulunmaktadır. Kronik hastalığı olan çocuklar zaten hali hazırda bir hastalıkla mücadele ettikleri için bu çocukları enfeksiyon hastalıklarına bağlı diğer hastalıklardan muhakkak korumamız gerekir. Çocuklarda grip aşısının rutin olarak uygulandığı ülkeler olmakla birlikte ülkemizde rutin olarak tüm çocuklara uygulanması anlamında bir öneri henüz bulunmamakta. Merhaba, ben Doçent Doktor Hatice Ezgi Barış, Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlerle aşıları ve aşıların faydalarından bahsedeceğiz. Tanımlamayla başlayacak olursak aşılar zayıflatılmış mikroplar içerir ve vücuda verildiğinde vücudu hasta etmeden bağışıklık sistemini uyararak vücuda enfeksiyonlarla nasıl savaşacaklarını öğretir. Bir hastalığı geçirmektense o hastalığın aşısını olmak çocuklar için daha güvenlidir. Bağışıklama enfeksiyon hastalıklarıyla mücadelede en etkili stratejilerden biridir. Tüm dünyada yaklaşık yirmi yılda yaklaşık otuz yedi milyon ölümün bağışıklama sayesinde önlendiği bilinmektedir. Ölümlerin yanında milyonlarca sakatlık da bağışıklama sayesinde engellenebilmektedir. Tüm dünyada son elli yıldır uygulanan genişletilmiş bağışıklama programı yürürlüktedir. Ülkemizde de bu program bin dokuz yüz seksen yılında başlamış olup bin dokuz yüz seksen beş yılından itibaren hız kazanmıştır. Bu program sayesinde ülkemizde yaklaşık on üç hastalığa karşı çocukluk çağında bağışıklama programı uygulanmaktadır. Ülkemizde uygulanan bağışıklık programı son derece geniş ve kapsamlı bir program olup Sağlık Bakanlığı tarafından sıkı bir şekilde takip edilmektedir. Aşılar hangi hastalıklara karşı koruma sağlar? Ülkemiz bağışıklık programında bazı menenjit hastalıklarına karşı, bazı zatürre mikroplarına karşı, hepatit A ve B virüslerine karşı, çocuk felcine karşı, kızamık, kaba kulak ve kızamıkçık hastalıklarına karşı aşılar bulunmaktadır. Bu aşılar sayesinde çocuklarımızı bu hastalıklardan koruyabilmekteyiz. Bunun yanında ülkemizde meningokok bakterilerine karşı uygulanan aşılar bulunmaktadır. Ayrıca rotavirüs ishaline karşı rotavirüs aşısı, Gene insan sihir virüsüne karşı insan sihir virüsü aşısı mevcuttur. Bu aşılar çocukları yalnızca enfeksiyon hastalıklarından korumakla kalmaz, bazı aşılar çocukları kanserden de korur. Örneğin hepatit B virüsüne baktığımızda uzun dönemde kronik hepatit enfeksiyonuna bağlı karaciğer kanseri yapabilmektedir. Hepatit B aşısıyla biz çocukları sadece enfeksiyondan değil, bu enfeksiyonun yol açtığı kanserlerden de koruyabilmekteyiz. Aynı şekilde insan sihir virüsü uzun dönemde çocuklarda ve erişkin hayata geçişte rahim ağzı kanserine yol açabilmektedir. Biz böylelikle çocukları kanserlerden de koruyabilmekteyiz. Bebeklerde aşı takvimine bakacak olursak, yeni doğan bebekler doğar doğmaz hepatit B aşısıyla aşılanır. Takibinde birinci ve altıncı ayında hepatit B aşıları uygulanarak hepatit B aşıları tamamlanmış olur. Ardından ikinci, dördüncü, altıncı aylarında bebeklere uyguladığımız çeşitli aşılar mevcuttur. İkinci ayında verem aşısı, gene ikinci ayında pneumokok aşısı dediğimiz zatürre aşısı ve difteri tetanoz boğmaca aşısı mevcuttur. Aynı şekilde dördüncü ayında zatürre aşısı ve difteri tetanoz boğmaca, inaktif polio aşısıyla aşı takvimine devam ediyoruz. İlerleyen yaşlara geldiğinde bir yaşında çocuklar kızamık, kabakulak, kızamıkçık aşısıyla, gene su çiçeği aşısıyla ve pneumokok aşısının pekiştirme dozuyla aşılanır. on sekiz ve yirmi dördüncü aylara gelindiğinde ise hepatit A aşıları uygulanır ve yirmi dördüncü ayında difteri tetanoz boğmaca aşısının pekiştirme dozu uygulanarak takvim büyük ölçüde tamamlanmış olur. dört yaşa gelindiğinde ise daha önce okullarda uygulanan ancak son yıllarda dört yaşa çekilmiş olan kızamık kabakulak kızamıkçık aşısının ikinci dozu çocuklara uygulanır. Son olarak ise sekizinci sınıfa gelindiğinde çocuklara tetanoz aşısının pekiştirme dozu uygulanır. Ancak daha önce de bahsedildiği üzere Sağlık Bakanlığı takviminde bulunan aşılar dışında çocuklarımızı meningokok aşılarıyla aşılarsak meningokok menenjitine karşı da korumuş oluruz. Benzer şekilde küçük bebekler gene üçüncü beşinci aylarda örneğin rotavirüs aşılarıyla aşılanarak rotavirüs ishallerine karşı korunmuş olunur. Takvimde de görüldüğü üzere çocukları biz çok erken yaştan itibaren aşılamaya başlıyoruz. Burada hedef çocukları bu bahsedilen enfeksiyon hastalıklarıyla karşılaşmadan bu enfeksiyon hastalıklarına karşı korumak. Çünkü çocuklar bu hastalıklarla karşılaşarak bu hastalıkları geçirdikleri zaman daha ağır geçiriyorlar. Geçirdikten sonra iyileşme ihtimalleri olabildiği gibi tam tersi kaybedilebilme veya uzun dönem kronik hastalıklara yol açabilme de karşımıza çıkabiliyor. Bu nedenle çocukların erken yaşta Sağlık Bakanlığı takvimindeki tüm aşılarla aşılanmaları gerekiyor. Bakanlığımız bu aşıları tamamen ücretsiz olarak çocukların kullanımına sunmuş durumda. Aynı zamanda aşıların güvenliği de bakanlığımız tarafından dijital sistemlerle aşının dağıtımından uygulanmasına ve uygulandıktan sonraki etkilerine kadar yakın bir şekilde takip edilmektedir. Aşıların diğer faydalarına bakacak olursak, aşılamayla biz sadece bireysel olarak aşıladığımız bireyi değil, aynı zamanda tüm toplumu da korumuş oluyoruz. Çünkü bazı çocukları biz aşılayamayabiliyoruz veya bazı hastaların bazı aşıları almaması gerekiyor. Ancak aşılarla biz toplumda o hastalığın dolaşımını engellediğimiz için aşılayamadığımız çocukları da aynı zamanda korumuş oluyoruz. Aşılar hakkında ailelerin bilgilendirilmesi çok önemlidir. Ailelerin aşılar hakkında güvenilir bilgi kaynaklarına erişim hakkı vardır. Bu anlamda Sağlık Bakanlığı'nın sitesi olan Aşı nokta gov sitesi ailelerin erişebileceği güvenilir kaynaklardan biridir. Aileler bu sitede Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı içeriklere, aşıların neler olduğuna, içeriklerine ve gene aşılardan sonra hangi oranda ne tür yan etkiler görülebileceği şeklindeki güvenilir bilgilere ulaşabilirler. Sizlere bebek ve çocukluk çağındaki aşılardan bahsettim. Şimdi sizden gelen sorular var, bunları yanıtlayalım. İlk sorumuz, bir bebeğin aşı olmadan önce nelere dikkat etmesi gerekiyor? Ebeveynler herhangi bir hazırlık yapmalı mı? Aslında ebeveynlerin en çok dikkat etmesi gereken şey zamanı geldiğinde aile sağlığı merkezlerine başvurarak aşılarını çocuklarına uygulatmaları. Aile sağlığı merkezleri zaten bunu çok yakın takip ediyor oluyorlar ve zamanı geldiğinde bebekleri çağırarak aşıları uyguluyorlar. Gerçekten aşının yapılmaması gereken kontraindikasyon dediğimiz aşının uygulanmaması gereken durumlar oldukça nadirdir. Örneğin ağır ateşli hastalıklar esnasında biz aşıyı uygulamayız. Ağır ateşsiz hastalıklar esnasında daha önce aşıyla herhangi bir reaksiyon olduysa, ciddi reaksiyon olduysa bu aşıların uygulanmaması gerekir. Ancak dediğim gibi bu durumlar son derece nadir görülür ve çoğu durumda da biz bebek Daha iyi olduğunda, hastalığı geçtiğinde geciktirmeden o aşıyı uygulamak isteriz. İkinci soruya geçecek olursak, aşı sonrası ne tür yan etkiler olabilir? Bu da ailelerin sıklıkla merak ettiği bir konu oluyor. Şanslıyız ki aşı sonrası ciddi yan etkileri gerçekten çok nadir görüyoruz. En e, ciddi yan etki diye tanımladığımız anafilaksi dediğimiz alerjik reaksiyonlar sadece bir milyon dozda bir görülüyor ve buna karşı da aşı uygulanan merkezler zaten hazırlıklıdır. Hemen müdahale etme donanımına sahiptir. Bunun dışında daha sık görülen yan etkiler aşı yapılan yerde ağrı, şişlik, kızarıklık veya ateş olabiliyor çocuklarda. Bunlar hafif yan etkiler olarak tanımlanmış olup iki üç gün içerisinde kendiliğinden düzelir. Sıradaki sorumuza geçecek olursak, çocuklarda grip aşısı her yıl uygulanmalı mıdır? Çocuklarda grip aşısının rutin olarak uygulandığı ülkeler olmakla birlikte ülkemizde rutin olarak tüm çocuklara uygulanması anlamında bir öneri henüz bulunmamakta. Ancak bazı gruptaki çocuklar var ki onların her yıl aşılanması gerekiyor. Örneğin kronik akciğer hastalığı olanlar, kronik nörolojik hastalığı olanlar, kronik başka bir hastalığı olup devamlı bağışıklığı baskılayıcı ilaç kullanan çocuklar gibi hastalarda yıllık olarak grip aşısının yenilenmesi gerekiyor. Bunun yanında eğer çocuklar gripten korunmak istiyorsa, aileler çocuklarını gripten korumak istiyorlarsa altıncı aydan itibaren çocuklara grip aşısı uygulanabilir. Şimdi son sorumuza geçiyoruz. Kronik hastalıkları olan çocuklara aşı uygulanabilir mi? Bu aslında hastalığın ne olduğuna göre değişir. Ancak en başta şunu vurgulamak gerekir. Kronik hastalığı olan çocuklar zaten hali hazırda bir hastalıkla mücadele ettikleri için bu çocukları enfeksiyon hastalıklarına bağlı diğer hastalıklardan muhakkak korumamız gerekir. Eğer çocuğun bağışıklığını baskılayan bir hastalığı veya ilaç kullanımı yoksa mutlaka Sağlık Bakanlığı takvimindeki tüm aşılarla aşılanması gerekir. Ancak eğer çocuğun bağışıklık baskılanmasına yol açan bir hastalığı varsa bu defa canlı aşılardan kaçınmak gerekir. Bu konuda doktorunuz sizi en doğru şekilde yönlendirecektir. Gene bazı kronik hastalıklar vardır ki özellikle bu çocukların belli başlı mikroplara karşı aşılarla aşılanması gerekir. Bunlar arasında örneğin dalağını kaybeden çocuklar olabilir veya işitme cihazı takılmış çocuklar olabilir. Örneğin bu çocukların biz muhakkak meningokok bakterilerine karşı aşılanmalarını, pneumokok bakterilerine karşı aşılanmalarını, gene hemofilus influenza gibi mikroplara karşı korunmak için bağışıklama takviminin tam bir şekilde uygulanmasını öneririz. Dolayısıyla kronik hastalığı olan bir çocuğun aşılanmasında sakınca yoktur. Ancak dikkatle uygulanması gereken veya uygulanmaktan kaçınılması gereken bazı aşılar mevcuttur.
Evet, bugün sizlere aşılarla ilgili bilgiler verdim. Aşıların nasıl uygulanması gerektiği ve uygulanırken nelere dikkat edilmesiyle ilgili bir takım bilgiler verdim. Unutmayın, çocuğunuzun geleceğine yapacağınız en büyük yatırım onu hayata sağlıklı bir şekilde hazırlamaktır. Bunu sağlayabilmeniz açısından da çocuğunuzun aşılarını eksiksiz uygulatmanız, çocuğunuzu hayata sağlıklı bir başlangıç yapmak adına size yardımcı olacaktır. Aşıların çocukların sağlıklı yaşam hakkına erişimde bir aracı olduğunu unutmayalım. Herkese sağlıklı günler dilerim.